Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Pepe hakkında konuşacağız. Pepe'deki son durumları birlikte değerlendireceğiz ve yükseliş için bizlere gereken önemli seviyeleri yine birlikte incelemeye çalışacağız. İlk olarak Pepe'nin son yirmi dört saatteki durumuna bakacak olursak fiyatta sıfır nokta sıfır üçlük bir artış var. Çok büyük bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Onun dışında hacimde yüzde otuz dört nokta yirmi beşlik bir artış var. Ortalama bir nokta beş milyar dolar seviyelerine yakın bir kırk dokuzlarda bir hacim görüyoruz son yirmi dört saat içerisinde. yedi günlük periyoda baktığımızda biraz volatil ilerleyiş gözlemleyebiliyoruz. Bir aylık periyotta çok güçlü bir yükseliş ve ardından biraz daha yatay devam ediş şeklinde yorumlanabilir. Ama yedi günlük periyot birazcık volatil geçti. Burada biraz daha piyasaya ayak uydurdu. Biraz Bitcoin ile paralel devam ettiğini de belirtmek lazım. Onun dışında diğer meme coinlere baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde Dogecoin sıfır altmış yedi düşmüş, Shiba sıfır yirmi iki, Pepe sıfır kırk bir seviyelerinde bir kayıp gözüküyor. Trump yüzde bir altmış dokuz yükselmiş, Bonk, Fartcoin, e, Dogwifhat, Floki ve Pudgy Penguins gibi coinlerde de yine geri çekilmeler gözlemleyebiliyoruz. E, tabii ki market genelinde ufak da olsa bir geri çekilme yaşandı. Dün, e, Bitcoin tarafında biraz volatil bir gün oldu. Kripto sektörü adına en azından biraz volatil bir gün oldu. E, şu anda tekrardan piyasa toparlamaya çalışıyor şeklinde de belirtebiliriz. Şimdi Pepe'den devam edecek olursak Pepe'de önemli bir eşik noktasına gelmiş durumdayız. Aynı zamanda destek olarak da önemli bir bölgeden dönüş yakaladık. Grafik olarak baktığımızda düşen trend yapımız vardı biliyorsunuz ve bu düşen trend yapısı kırıldıktan sonra, e, güzel bir yükseliş yaptı. Ardından ufak bir düzeltme ve sonrasında da zaten biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde dip, no-, dip noktasından tepeye baktığımızda yüzde yüz iki seviyelerinde bir kar marjı verdi. Gerçekten çok güç-, e, güçlü bir yükseliş yaptığını belirtebiliriz ki R S I bazlı da ortalama seksen dört seksen beş seviyelerine kadar yükseldi. Bu bölgelerde riskin biraz arttığını belirttikten sonra biraz geri çekilme yaptı. Dün itibariyle çok güzel bir noktadan dönüş yakaladı. Bu bölge dört sıfır on üçlü seviyeler arkadaşlar. dört sıfır on üç bölgesinden bir tepki aldı ve bugün itibariyle de yeşil mum yaktığını görebiliyoruz. Ama burada bizim için asıl önemli nokta yukarı bölgede direnç noktamız olan dört sıfır on dört kırklı bölgeleri aşabilmek. dört sıfır on dört kırk bölgesi daha öncesinde burada görüyorsunuz zirve tazeledikten sonra geri çekilme esnasında destek bölgesi olarak çalışmış. Aynı zamanda yine geçtiğimiz günlerde Aralık ayına baktığımızda burada destek olarak çalışmış bir seviye. Aynı zamanda yine market crash yediği esnada kademe kademe düşerken ilk tepki almaya çalıştığı bölgelerden bir tanesi. Bu anlamda dört sıfır on dört kırklı seviyelerin bir direnç noktası olduğunu rahatlıkla belirtebiliriz ve bu seviyelerin aşılması gerekiyor. Eğer bu seviyeleri aşabilirsek artık bir sonraki önemli direnç diyebileceğimiz dört sıfır on altı elli yedi bölgesi var. Yine bu seviyeler de güçlü bir direnç noktası. Daha öncesinde görüyorsunuz zirve noktasına yakın bölgeler diyebiliriz. Hatta bunu biraz daha yukarısına çekip şöyle mum kapanış noktasını alırsak bence biraz daha doğru bir destek noktası olabilir. Evet, ortalama dört sıfır on altı altmış yedili bölgeler güçlü bir direnç. Bu seviyeleri de aştığımız senaryoda artık Pepe tarafında bence durdurulamayacak bir yükseliş, e, havası oluşabilir. E, burada bizim için önemli nokta dediğimiz gibi kısa vadeli dört sıfır on dört kırk bölgesi, biraz yukarısında dört sıfır on altı altmış yedi bölgelerini yeniden yakalayabilmek. Olası geri çekilmeler için destek diyebileceğimiz nokta burada, e, kısa vadeli olarak elbette dört sıfır on üç bölgesi önemli bir destek. Biraz aşağısında iğne atmış olduğu bölgeler olan dört sıfır on iki ellili bölgeler bence yine destek olarak çalışabilecek bir seviye. Eğer bu bölgenin altında günlük kapanış yaparsak bir sonraki güçlü destek noktamız artık dört sıfır on yetmiş dokuzlu bölgeler oluyor. E, bu seviyeler gerçekten güzel bir destek noktası. Eski zirve noktası olması sebebiyle, daha öncesinde pek çok kez, e, çalışan bir destek ve direnç noktası olması sebebiyle güzel bir nokta. E, bu anlamda olası geri çekilmelerde bence takip edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Şimdi Pepe'yi konuşurken Ethereum'u konuşmamak olmaz. Çünkü Ethereum ağında yer alan bir proje ve Ethereum'a büyük bir bağımlılığı var. Ee, Ethereum'daki gidişata bağlı olarak Pepe tarafında pek çok kez hareketlilik yaşandı. Ethereum düşerken, Ethereum kötü bir performans gösterirken Pepe tarafında da benzer performansları gördük. Ama Ethereum güçlü bir yükseliş yaptığında Pepe de yine buna ayak uydurdu. Bu anlamda Ethereum'u da yakından takip etmekte fayda olacaktır. Şu an itibariyle Ethereum'a baktığımızda önemli bir nokta olan iki bin beş yüz altmış beşli bölgeleri yeniden kazandı. Bu seviyelere kadar görüyorsunuz geçtiğimiz saatlerde iğne atmış fakat bir şekilde yukarı doğru ivmesini başlatmış iki bin altı yüz on bir dolar seviyelerinde. Burada bizim için önemli nokta iki bin yedi yüz yirmi bölgesini aşabilmek. Ethereum tarafında iki bin yedi yüz yirmilerin aşıldığı senaryoda artık üç bin dolarlı seviyeler bir sonraki önemli direnç olacak ki bu seviyelerin yeniden kazanıldığı senaryoda artık Ethereum'daki o güç artışı yatırımcılar tarafında belki bir FOMO'ya bile, e, sebep olabilir. Bu anlamda Ethereum'un üç bin dolar bölgesini yeniden kazanması gerçekten büyük bir öneme sahip. E, belki de altcoin'ler adına, e, burada yeniden bu seviyelerin kazanılması hem de Bitcoin dominansının da biraz daha geri çekilmesine sebep olabileceği için önemli bir nokta diye düşünüyorum. Olası geri çekilmelerde destek diyebileceğimiz iki bin beş yüz elli iki bin beş yüz altmışlı seviyeler bence dikkat edilmesi gereken noktalar. Bu seviyelerin aşağısında da iki bin dört yüz bölgesi yine bizim için güzel bir destek noktası konumunda. Bu seviyeleri de kaybedersek eğer, güçlü destek arıyorsak iki bin yüz dolar bölgesi iki bin dört yüzün aşağısında bence güçlü bir destek noktası konumunda.
Onun dışında e, meme coinler tarafında durumlar bu şekilde arkadaşlar. Birazdan markete ayak uyduruyorlar ama geçtiğimiz günlerde o Pepe'nin sert yükselişleri esnasında Pepe'nin arkasında yine diğer meme coinleri de nasıl yükselişe sürüklediğini hep birlikte gördük. Bu anlamda Pepe'nin e, biraz daha önemli bir noktada olduğunu ben düşünüyorum meme coinler açısından. Elbette burada Dogecoin, Shiba gibi coinler e, piyasanın önderleri konumunda, hatta öncüleri, ama e, burada ben Pepe'nin piyasa adına biraz daha önemli bir noktada olduğunu düşünüyorum. Çünkü Dogecoin ve Shiba biraz daha yerel tokenlara dönüştüler artık. Demirbaş coinler haline geldiler. Pepe burada önemli meme figürlerinden hem de e, biraz daha diğerlerinden farklı olarak, işte köpek, kedi temalarından farklı olarak bir kurbağa temasıyla piyasaya sürüldüğü için diğer meme coinlerinden biraz daha e, ayrışıyor. E, bence önemli bir yere sahip. Market adına da ayrıca Ethereum e, ağında yer alan coinler arasında da önemli bir yere sahip. Umarız ilerleyen süreçte çok daha iyi noktalara ulaşır diyelim ve Pepe'deki yükselişin olası e, bir rally sezonunda Pepe'nin güçlü bir performans gösterdiği senaryoda ben meme coinlerin de Pepe'nin arkasından devam edebileceğine inanan taraftayım. E, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.